Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Franklin'de az görev yaptığımı fark ettim. Bugün Franklin'de görev yapıyoruz arkadaşlar. Şu soyguna gitmiştik Michael, Franklin falan ekibimizle. Franklin'e 286 bin dolar düşmüş. Şimdi bunu silahçıda biraz harcayacağız. Bir de kıyafet falan alırız. Arkadaşlar silahçıya geldik sayılır şöyle. Bu arada eğer isterseniz Valorant videosu da çekebilirim. Çok iyi oynayamasam da idare eder yani. Geldik silahçımıza. Polis falan diyorlar bak. Selam veriyor bize bak. Önce bir görevde şimdi ARB'de çıkar falan. Zırh alalım. Ama benim siyah renk bence daha güzel. O yüzden siyah alacağım. Renkleri falan görmüyoruz ama neyse. Öyle alet edevatlara geçelim bir de. Bunların hepsi kilitli bak. Palayla aslında olabilir. Aa, bu neymiş? O güzel bir şeye benziyor. Bunu alalım. Oo, dikenli mikenli bir şey. 14.000 dolar ya. O kadar para harcamayalım şimdi. Tamam, bu kadarı yeter. Şimdi silahımıza mermi alalım baya. Full zaten. Bunu harcayacaktım ben. Neyse, sorun yok. Aa, bunu aldık zaten şimdi. Daha önceden yokmuş. 700 lira verdim. Bir şarjör uzattım. Tak hepsini. Tamam, bu kadar yeter. Üstteki silahı da bir şeyler alalım bak. Bize zaten bundan var. Bir de bundan alalım. Dürbün de şart. Susturucu da. Ya da yok, buna susturucu takılmaz. Hoşuma gitmiyor. Sniper'ımız var mı? Yokmuş. Aldık. Güzel. Dürbün al. Ha, iki çeşit dürbün var bak. Ben yanlışlıkla hepsini aldım herhalde. Neyse, en iyisi bu herhalde. Bunlar kilitli zaten. O bomba atar da alalım. Bu ne? Al. Bundan da al. Bundan da. Aa, siyah boyamak lazım aslında. Ama kırmızı renk var ya. Hoşuma gitmedi. Aa, fire diyor. Ücretsizmiş bu. Alalım. Fazla silahın zararı yok. Oo bak, 24.000 lira mermi uzatmak. Al gitsin ya. Tamam, buna çok masraf yapayım ya da. Ne bileyim. Kalsın arkadaşlar bu şimdilik. Bu da kalsın, gerek yok. Başka. Heh. 300 dolarmış bu. Ucuz.
Buna yükseltme yapılmıyor herhalde. Aynen. Bize büyük bir pompalı silah lazım.
Well, the breakdown of society is inevitable, friend.
Çok zaman geçirdik diye kızıyor herhalde artık, ne bileyim.
Do be ready.
Tabancalara bir bakmak lazım aslında. Tabancalar.
Now that is quality right there.
Alabileceğimiz bir tabanca yok zaten. Yo, varmış. Bu ne? Bence en iyisi bizim mini tabanca. Bizimki iyi ya. Şarjör uzatma bak. Favori ekipmanım. Susturucuya gerek yok. Bomba falan alalım mı? Bir tane bomba alalım, olmaz. Lazım olur. Yapışkan bomba da lazım olabilir. Tamam arkadaşlar, alacaklarımız bu kadardı.
You need a receipt for taxes?
Şimdi giysiciye gidelim. Tamam, gidelim artık. Burayı soymamız yok mu arkadaşlar? Bence var. Gelin. Aa, bu neymiş?
You moron!
Ne oluyor lan? Şşş. Hehehe. Artı 91 dolar mı? Ne? Biz burayı az önce 100 bin dolardan, yok o kadar olmamıştır. 40-50 bin dolar harcadık be. 100 dolar verdi bize ya. Neyse. Kıyafetçi en yakın burası. Bak önde kaldıracağım arkadaşlar. İyi izleyin, bekleyin. Franklin kandıramadı. Kaldıramadı. Benim motor yavaş, şunlarınkini alacağım.
Hey, let's do this thing.
Oo, polisler niye bu kadar çoğaldı ya? Motor gitmiyor.
Oh, man!
Ama bunda daha rahat ön kaldırılıyor. Arkadaşlar videoyla kanala abone olursanız iyi olur. Arkadaşlar bir de yorumlara yazın hangi silahları alayım, hangi silahlara yükseltme yapayım. Ya da hangi karakterle oynayayım. Hiç fark etmiyor. Bak şu kenarda köşede beklersem polisler beni bulamaz. Selamlar.
Farz edin ki ben burada yokum. Sanki ben burada yokum. Bu adamlar beni görmüyor tabii ki de. Herkes işiyle ilgileniyor. Tamam, bitti arkadaşlar polisler. Beni misafir ettikleri için teşekkürler bu arada. Pardon. Korkmana gerek yok. Nasıl ön kaldırıyorum ama? Ah. Ne güzel arabaymış ya o. Yok, kötü arabaymış. Arkadan güzel de önden beğenmedim. Biz en son giysiciye gidiyorduk. Ah be, şuna para vermek istiyorum arkadaşlar, bir dakika. Bakın çöpü karıştırıyor. Para nasıl verebilirim acaba? Belki yanına gidersem. Para vereceğim sana, dur gitme. Korkuyor arkadaşlar. Niye ben de anlamadım. Bakın. Gel, vallahi bir şey yapmayacağım.
Are you serious? Don't even go there.
Para ister misin? Alo. Kaçıyor arkadaşlar bizden. Neyse, korkutmayalım adamı.
Hello there.
Motor. Motorum nerede? Heh, yerdeymiş. Önde kaldırıyorum bakın. Prayer olabilir. Hello. İngilizcem de süperdir bu arada. Ah. Olay bak, polis birisini kovalıyor herhalde.
You gotta stop that guy! He jacked up
Gel bin bin. Ha, onu yakalamamız lazım.
You're not gonna believe this shit.
Yakalarız. Sen canını sıkma.
Ooh, too close.
Ama ben bu arada B'ye bastım. Nasıl böyle bir şey oldu? Motorluyla gidiyor bakın. Ne yaptım ben? Kaskım da vardı. Adama çok odaklandım arkadaşlar. Öyle motorlulara önümü göremedim. Neyse. Arkadaşlar elbiseciye geldik. Yağmur yağıyor bu arada. Zaten görüyorsunuz. Yıldırım falan çarpıyor. Harbi arkadaşlar alalım bir tane şuradan bir tişört. Bir tane de ne bileyim. Al siyah şort.
I'm over here if you need me.
Bu ne ya? Al şuradan. Tamam, bu grili güzel demiştik. Tamam ya, şapka da lazım bir tane. Şapkasız olmaz. F Franklin yazıyor. F harfi acaba.
Ya da yok ya, bize kellik yakışıyor. Hadi gidelim. Şimdi burayı da soyup öyle gideceğim arkadaşlar. Verdiğim parayı geri almadan olmaz. Boşalt bakayım kasayı. Hareket etme.
Oh, dude. No way. Oh!
Ben kaçayım en iyisi. 87 dolar cukka. Aldığımız parayı geri verdik. Aldık pardon. Bak buradan gidiyormuş gibi yapıp buradan gidecektim de olmadı. Arkadaşlar yağmurlu hava olduğu için teker çok kayıyor. Evet ya, en sondaki 72 bin dolarlık neymiş?
Yeah, just have a look around. Okay.
Yok. Tamam, bu güzel. Gözlüğümüz de oldu. Bir şapka falan. Aa, tıraş da mı olsak acaba? Ya alt üstü bir görev yapacağım ben de var ya. Araba da yavaş zaten. Bence de burada fark ederler. Buradan geçebilir miyiz? Aynen. Burası çıkmaz yol gibi bir yer ama. Dağları tepeleri açtım bakın. Yetişti ya.
Man, you got off lucky, homie.
İn bakayım, in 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 in. Ses çok geliyor bu arada da. Şuradan dönmemiz lazımdı. Oradan da dönemem. Arkaya gitsem öbür tarafta polis. Öne gitsem önde polis. Yavaş araba. Los Angeles Police. Bir türlü göreve başlayamadık ya. Ben niye bu kadar çok oyalandıysam zaten. Ya gelin arkadaşlar ya. Polisle çatışacağım şimdi. Siz iyi izleyin beni. Yani bu güzel bir silahtır. Gelin. Hepiniz gelin. Gel de öldürme. Bam! En sevdiğim. Katliam yaratacağım burada.
Hayır, niye tutmuyor bu? Öleceğim bu arada da. Zaten ölmek için indim arabadan. Şimdi arkadaşlar direkt görev yapmaya gideceğim. Zaten araba da hızlıymış bu arada. Perte çıkardım ama arabayı ya.
And its magical powers to have any effect on me.
Şu Lambo'ya binelim bakın.
Fine.
Or yoga. Or talk therapy. I'm a crank, cannibalism, an incest kind of guy.
Oh, don't worry, T. They'd skip that talk and go straight to shit.
Çağırdık arkadaşlar. Neyse, polis çağırmaya gerek yok. Biz çünkü halledeceğiz.
Get out of my...
That's it. Walk away like you always do.
Aa, ne oluyor?
Hey, you! Listen, can you give me a ride?
Ayrılmışlar.
My wife's gone crazy. I'll throw some dollars your way.
Kıyafetlerini falan atmışlar bakın.
Yeah, I would if I had a vehicle to give you a ride in.
Ne halleri varsa görsünler, bana ne.
Let me see what I can do.
Benim daha önemli işlerim var.
I'll wait here and take a good long look at my life strewn all over the front yard.
Normalde olsa yardım ederdim ama şimdi kurtarmam lazım. Artık görevini bilmiyorum ama 2 gün sonra barışırlar, ben biliyorum. Azıcık yolumuz kaldı diyorum her seferinde. Bir sürü yol var. Hayvanları inşallah ezmem. Bir anda çıkıyorlar ya bir de. Tamam arkadaşlar, bu sefer az kaldı harbiden de. Geldik arkadaşlar. Trevor da burada mı acaba? Aa, başladı arkadaşlar görev, tamam. Bu kimmiş? Aynı bana benziyor bu arada. Saç stili falan.
Davey, how you doing?
Değil mi?
About as good as can be expected.
Uuu, sese bak.
News is not good.
Bir şeyler diyor ama. Geç buraları ya. Bu ne lan?
John Doe, white male,
Bence valizin bir içindeyiz arkadaşlar.
corny.
Let's take a peek.
The fat deposits on his hips and abdomen suggest a fondness for gator burgers.
Lan. Bize ne yapmışlar?
We're probably about to find one in his gut, still in its wrapper.
Right next to the bottle of scotch and pack of redwoods. See the broken
Lan bura lan.
Back from the dead, motherfucker!
Aa, boğduk öldürdük adamı da.
Çöp.
Come out! Hands in the air!
Bizi ameliyat edeceklerdi herhalde.
Come on.
Böbreklerimizi alacaklardı herhalde.
Might be in the other room. You want to end up on the slab?
Silahlarımız niye yok?
Now!
Aa, şimdi oldu. Bu ne lan?
That don't look right.
Tövbe tövbe. Diğeri kim?
Guess you can't judge a corpse by its toe tag.
Ölmüş herhalde. Yok, yaşıyor.
I found the toe tag. Ferdinand Karamov. It's on some big black lady. Definitely not your guy.
Okay. The agency have the lower floors on lockdown to prevent a leak.
Bu görev güzel bir şeye benziyor bu arada.
I got a guy who can cut the power to give you some help, but you'll have to get upstairs if you're gonna get out.
Bu iş bende.
We need to get some oh my God! Motherfucker! What the hell? We have an agent down! Die! Keep him busy! Get some cover now!
Trust me, I'm not interested in the truth.
Man! Shithead! Find some cover! Jesus!
It's all a big misunderstanding.
Fall back! Jack off!
I don't know what's going on here, but I want the fuck out.
Fuck you!
Ölmüyor adam ya. Lan sen nereden çıktın?
Hey, I already died once today.
Medkit. Şunu aldım mı? Tamam. Tamam, rahatız. Tamam. Bu güzel bir silahtır. Pompalı silahlı vardı bir tane burada. Loot yapmam lazım arkadaşlar.
Just let me go.
Evet. <laughs> Çok kötü bir tarama şeydi. Neyse, bana pompalı yeter zaten şimdilik.
We're on a government directive! Freeze!
We're locked down. Gotta take the stairs.
Medkit buldum yine.
I should have stayed on the slab.
Buraya girmemiz gerekiyor.
This is fuck.
Ne yapmam gerekiyor hiç anlamadım.
We got the exit sealed.
Allah!
Carry on with your business.
You're done! You
Öldüm mü lan? Biz dönüp dolaşıp aynı yere geldik.
This the way out? Trust me, I'm not interested in the truth.
Ay üstteymiş. Bu ses çok rahatsız edici bu arada.
Jesus Christ! Find cover, everyone! Zato's hit! Zato's hit!
It's all a big misunderstanding.
Arkadaşlar konsolla oynadığım için biraz zor oluyor.
Whoa! Ah, you're dead!
Bu silah da vurduğum halde gitmiyor ya.
Stavely! Stavely's hit! You motherfucker! Damn it, they came down here!
Ordu geldi resmen.
I don't know what's going on here, but I want the fuck out.
Bir de hiçbiri ölmüyor. En az 10 tane sıkman lazım.
You are this close to being shot! Stupid asshole!
Hey, I already died once today.
Formülleri falan aldık herhalde. Yoksa anahtarı mı? Arkadaşlar bence şu camı kırmamız lazım. Aynen. Bakın. Heh, buradan kaçıyoruz işte. Çöpe atladık. Her yerimiz pislendi ya. Koş koş koş. Kaçmamız lazım bunlardan. Buranın çıkışı nerede? Heh. Geri gidemiyorum. Lastik patlamış ya. Araba değiştirmem lazım. En azından araç az da olsa hızlı. Kurtulduk sayılır. Hadi hadi hadi. Tüh ya, gördü bizi ya. Görmez zannettim de gördü. Biz şimdi hastanede ne yapmış olduk, ben onu anlamadım. Helikopter. Helikopter görme beni ne olur. Gördü. Daha hızlı bir araca ihtiyacım var. Tamam bak, tam da bu istediğim gibi bir araç. Şimdi yerse bunun içinde de yakalayın beni. Adamı ezdi lan. Daha yakalayamazlar arkadaşlar. Ama nereden gideceğim işte? Şuradan çıkarız bence. Kenarda köşede saklanalım. Denize geldik. Yanlışlıkla denize düşüyormuşum o arada. Bilgisayar kastı. Ben Franklin'i arıyorum.
Hey, Mike.
F, hey, we need to talk.
Hi Mike.
Quick, meet me at those oil derricks just outside town, El Burro Heights.
Niye kasıyor ya?
And make sure you're not tailed.
Neyse geçer herhalde. Dave arıyorum.
Well, if that's a consolation.
Özür dilerim falan diyor Dave.
What's going on?
There's a big... They never expected inside job.
Gene mi 3 yıldız olduk biz? Ama neden? Bir de üstüne bilgisayar da kastı.
Arkadaşlar uçak buldum bir tane. Uçağa bineceğim şimdi. Bakın. Harbiden de uçağa biniyorum. Binemiyorum. Ama bineceğim. Uç artık. Arkadaşlar teknik bir arızadan dolayı uçağa sürdüğüm video kısmını izleyemeyeceksiniz. Neyse bu kadar da video. Video like, kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.